Netsis Kolon Bazı Güvenlik Uygulaması, yapılan işlemlerde kullanıcılara kolon bazında kısıt verilmesini sağlayan bir bölümdür. Bu sayede belirlenen kısıtlara uygun olmayan bir kayıt işleminde program tarafından veri girişinin engellenmesi sağlanarak kullanıcılara istenilen uyarı mesajları verilebilir. Kolon bazında güvenlik uygulamasının kullanılabilmesi için Yardımcı Programlar modülü kayıt sekmesinin altında bulunan Şirket Şube Parametre Tanımları ekranından Parametreler sekmesindeki güvenlik uygulaması altında bulunan kolon bazı geçerlilik sistemi parametresinin seçilmesi gerekmektedir. Kolon bazı güvenlik tanımlamaları kullanıcı işlemleri menüsünün altında bulunan kolon bazında geçerlilik değerleri ekranından tanımlanır. Tanımlanan kısıtlamanın hangi kullanıcılar için geçerli olacağı kısıt kapsamı alanından seçim yapılmalıdır. Bu bölümde ilgili kısıtlama için belirli kullanıcılar bazında veya belirli bir grup bazında tanımlama yapılabilir. Eğer belirli kullanıcılar bazında tanımlama yapılmak isteniyor ise bu alandan kullanıcı seçimi yapıldıktan sonra aşağıda yer alan kullanıcı kodu rehberi aktif hale gelecektir. Benzer şekilde eğer bir grup bazında kısıt verilmek isteniyor ise bu alandan grup seçimi yapılması halinde grup kodu rehberi aktif hale gelecektir. Veri tabanı nesnesi kolon bazında güvenliğin hangi tablo için geçerli olacağının seçildiği alandır. Örneğin stok kartı kayıtları ekranında bulunan bir alan için kısıtlama yapılmak isteniyor ise bu bölümde stok kartı kayıtları ile ilgili olan T B L S T sabit veya S T sabit ek gibi tablolar seçim yapılabilir. Saha adı alanı veri tabanı nesnesi alanında seçilen tablonun hangi kolonuna ait bir kısıtlama yapılmak isteniyor ise ilgili kolonun adının seçildiği bölümdür. Örneğin stok kartı kayıtlarında grup kodu sahasına yönelik bir kısıtlama için bu bölümde grup kod alanı rehberden seçim yapılabilir. Aşağıda bulunan alanda kısıtlama için kısıtlama ifadesinin belirtilmesi gerekir. Sağ bölümde bulunan null kontrolü yapılsın parametresi seçilen kolon için boş bırakılan kayıtların engellenmesini sağlar. Grup kod alanının null olarak kaydedilmesi engellenmesi isteniyor ise bu parametrenin işaretlenmesi gerekmektedir. Silme kontrolü yapılsın parametresi kısıt kapsamı dışındaki kullanıcılar tarafından verilen kısıtlara uygun olmayan bir kayıt girişi yapıldığında ilgili kaydın silinmesini engelleyen bir parametredir. Tanımlanan kolon bazı güvenlik tanımlamalarının aktif hale gelebilmesi için bu alandaki aktif mi parametresinin işaretlenmesi gerekmektedir. Hata açıklama alanında verilen kısıtlara uygun olmayan bir kayıt girişinde kullanıcıların ekranında gösterilmek istenen uyarı mesajı belirtilmelidir.
Kolon bazı güvenlik uygulamasının kullanımına yönelik örnek olarak belirtilen ilk tanımlamada T B L C A sabit tablosundaki M kod alanının boş geçilmesi halinde sistem kayıt yapmaya izin vermeyerek muhasebe hesap kodu tanımlanmalıdır şeklinde bir uyarı mesajı ekrana getirecektir. Buna yönelik cari hesap kayıtları ekranında muhasebe kodu alanı doldurulmadığı takdirde ilgili kayıt gerçekleştirilmek istendiğinde hata mesajı alınacaktır. Diğer bir örnekte ise şubeli yapıda olan bir işletmede sıfır nolu şubeden yapılan cari hesap kayıtları işleminde cari hesap kodu alanı altı karakterden az olması halinde sistem kayıt yapmaya izin vermeyerek aşağıda belirtilen uyarıyı ekrana getirecektir. Cari hesap kodu üç karakter olarak girildiğinde ilgili kolon bazı güvenlik tanımı devreye girmekte olup kayıt girişi engellenmektedir. Diğer bir örnekte ise satış faturası tipli belgelerde plasiyer kodu alanının boş geçilmesine izin verilmemesi için bir koşul kodu tanımlanmıştır. Buna göre F S I P alanı bir olan, yani satış faturası tipli belgelerde ilgili kaydın tamamlanması engellenmiş olacaktır. Bir diğer örnek olarak birden fazla koşulu barındıran bir ifade ile iş emri girişinde grup kodu yüz ve yüz bir olan mamullerde teslim tarihinin iş emri belge tarihinden en az on beş gün sonrasında seçilebilmesi için bir koşul tanımlanmıştır. Burada iş emri tablosunda stok grup kodu alanı bulunmadığı için bir iç sorgu ile T B L S T sabit tablosunda grup kodu alanı sorgulanmıştır. İş emri belgesinde girilen stoğun grup kodunun yüz ve yüz bir olması, yani koşulun sağlanması halinde bir diğer koşul olan teslim tarihi kontrol edilmiştir. İş emri tarihi ile teslim tarihi arasındaki gün farkı dateDiff fonksiyonu ile bulunarak on beş günden az olması halinde kayıt girişi engellenmiştir. İş emri belge tarihi on Mart, iş emri teslim tarihi on bir Mart olarak bir kayıt eklenmek istendiğinde kolon bazı güvenlik uygulamasına takılacak olup ilgili kayıt gerçekleştirilmeyecektir. on beş gün sonrası için bir teslim tarihi belirtildiğinde ise ilgili belgenin kaydı yapılabilmektedir.
Diğer bir örnekte ise müşteri sipariş belgesinde seçilen cari hesap kodunun cari irtibat bilgileri ekranından e-mail adresinin tanımlı olmaması durumunda belge girişinin engellenebilmesi için bir örnek yer almaktadır. Burada ilk olarak kolon bazı güvenliğin tanımlanacağı T B L Spamaz tablosunda ilk koşul olan afterSp alanı değeri kontrol edilmiştir. AfterSp alanı altı, yani müşteri sipariş belgesi için giriş yapıldıktan sonra cari irtibat bilgilerinin saklandığı cari e-mail tablosunda sipariş kaydında girilen cari kodun olup olmadığı ve varsa e-mail bilgisinin boş olup olmadığı kontrol edilerek bu koşula uygun bir kayıt eğer bulunamadıysa sipariş kaydının girişinin yapılması engellenmiştir. Cari irtibat bilgisi bulunan A sıfır sıfır bir kodlu cari hesaba bir müşteri sipariş kaydı girişi yapılmak istendiğinde sistem girişe izin verecektir. Cari irtibat bilgisi tanımlı olmayan farklı bir cari kod için giriş yapılmak istendiğinde ise sistem ekranda görülen uyarıyı vererek kayıt girişini engelleyecektir. Diğer bir örnekte ise müşteri siparişlerinde seçilen stoğun stok kartı kayıtları satış fiyat bir alanında tanımlı fiyatın altında bir tutar girilmesini engellemek için bir örnek yer almaktadır. Kolon bazı güvenlik tanımlarında koşul ifadesini S Q L function nesneleri ile kullanmak da mümkündür. Burada S Q L'de tanımlanan fn min fiyat isimli scalar function nesnesine parametre olarak müşteri siparişinde girilen stok kodu ve net fiyat alanı gönderilmektedir. Function tarafından stok kartında tanımlı satış fiyat bir alanı kontrol edilerek siparişte girilen fiyattan küçük olması halinde geriye false, büyük olması halinde geriye true değeri döndürülmektedir. Geriye dönen değer eğer false ise kolon bazında tanımlanan koşul gerçekleştirilmiş olacak olup ilgili stoğun düşük fiyattan kaydedilmesi engellenecektir. Mamul on bir isimli stok için fiyatlar sekmesinde satış fiyat bir alanı on T L olarak tanımlanmıştır. Müşteri sipariş girişinde ilgili stok için on T L'nin altında bir fiyat girilmesi halinde ilgili kayıt gerçekleştirilirken kolon bazında güvenlik değerleri dolayısıyla bir uyarı ekrana gelecektir. Eğer üzerinde bir fiyat tanımlanırsa kayıt gerçekleştirmek mümkün olacaktır.